İsteklerini getirdim.
Türkiye Gazetesi mi?
Evet. Kolonya getirdim sana, gazeteni vereyim. Bir arzun, bir isteğin var mı? Eksik bir şey varsa getirelim.
Bir an vardır, ömre bedel. Bir gün vardır, ömre değer. Ya bir yıl? Şu bir yılda neler oldu hayatta? ellinci yaş sevincimizi yaşarken asrın felaketiyle yüzleştik bir anda. Dünya eve hapsoldu, olmaz denilenler oldu. Boşalan sokaklar, caddeler, inen kepenkler, solan hayatlar. Film değildi olanlar. Yarım asırda neler gördük? Bu da geçecekti, biliyorduk. Var gücümüzle düştük yollara. Durmadık, dinlenmedik. Hiç aksatmadan en ihtiyaç duyulan anda çaldık kapıları. Dost olduk, hısım olduk, can yoldaşı olduk. Elimizin ulaştığı her haneyi umutla, sevgiyle doldurduk. Bir yıl daha geçti, aynı aşk ve şevkle. Kederde bir, sevinçte bir ve beraberiz. Daha güzel günler görsün diye Türkiye. Biz Türkiye'yiz, Türkiye biz. Türkiye Gazetesi elli bir yaşında.